<coughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün ya arkadaşlar gördüğünüz oyunu oynayacağız şurada. Onu oynayacağım. Gerçekten çok az oynadım. Ee, iki üç tur oynamıştım. Çok kötü bir oyun. Hatta güzel diyebilirim. Yani beğenilir. Güzel oyun. <coughs> Ama cidden oynayışı çok kötü. Onu söyleyeyim. Bir de şu görüntüsü var ya, acayip karışık. Bu ne abi? Bak bunu mesela ilk defa görüyorum. Loading'i. İlk defa şunu şöyle şeylere gireceğim. Bu arada İstanbul'dayım. İstanbul'da yine videolar gelecek. Huggy Wuggy bile var yani. Upgrade diyor. Daha bende karakter yok. Upgrade yazısı var ama. Adım Türk neyse. Allah bak. Görüyorsun. Çok saçma oyun. İsmini değiştir diyorsun. Brawl Memes'e hoş geldin. <coughs> Ben bunu değiştireceğim Allah'ın aşkına. Bu ne ya? <laughs> Neyse. Şu an bunların, bu oyunların İngilizcesini, ay Türkçesini bilmiyorum. O yüzden sallayıp gireceğim direkt şöyle. Hadi bak. Şu logoya bak abi. Set Frog değil mi o ya? <coughs> Set Frog. Abi sesi bile çok değişik. Bak. Çok saçma bir sesi var. Bak sesi bak. Duyuyorsunuz. And begin dedi. Şöyle oğlum tek attılar ya. Huggy Wuggy bu arada sanırım şey sesi çıkarıyor. O Grab sesini çıkarıyor. Aga bu ne ya? Vur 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 vur. Ama hep ölüyorum ben. Sıcak bölge sanırım bu, aynen. <coughs> Biz bir kere giremedik o sıcak bölgeye valla. Orası nasıl bir sıcak bölgeyse anlamadım. Bir dakika. Oha kaç vuruyor bu Huggy Wuggy ya? Bu ne yapıyor? Ölecek. Allah Allah'a şükür girdik şimdi buraya. Azıcıkın. <coughs> Biraz hemen maç bitsin ama ya çok sıkıcı. Ben pek beğenmedim bu oyunu. Ama indirmek isteyen varsa adı Brawl Memes. Brawl Memes diye okunuyor. Birazdan gösteririm oyunun adını. Ee, şöyle öldür öldür abi nasıl öldüremiyorsun? Adamın kaç canı var ya? <coughs> Yani başka karakter yok ki. Ben bir tane maç kazanamadım bu arada. Onu söyleyeyim. Oyunda bir tane maç kazanamadım. O kadar saçma ve kötü bir oyun.
<coughs> Bir şey değil mi? Ağır yeniliyoruz şu an. Ağır. Şu Huggy Wuggy var ya. Şu Huggy Wuggy. Bir de çok az vuruyor ya. Normal Brawl Stars gibi mekaniği olsa şu an o kadar o kadar fazla yenilmeyecektik. Böyle, böyle fark yenil at, atamazlardı bize normal Brawl Stars olsa. <coughs> Şu an ne yaptıklarını öğrenmeye çalışıyorum ben. Birisi zehir atıyor. <coughs> Ya hay ben senin M B genine ya. Neyse. Vur abi vur. Ne güzel işte. Şu ağaçtan kaçmam lazım. Ama o gözüküyor ki. Nasıl öldüm ben ya? Bir şey diyeyim mi? Adamlar gelemiyor ha. Arkada şarkı çalıyor. Bilmiyorum. Karakterin sesi. Bak ağaç çok sıkıntı abi. <coughs> Çok öksürüyorum vallahi. Yine önceki videolardan hastayım arkadaşlar. Hasta gibi bir şey. <coughs> Bu kaç gündür duvar böyle. Şu Carl gibi dönüyor. Af, doksan sekiz, doksan dokuz. Team Red dedi, hala devam ediyor bu oyun. Evet, yani o kadar saçma. Bu ne şimdi? Ben şu karakterleri bir çekeyim arkadaşlar. Şöyle bir çektim cidden. Şu karakterlerin tipini görüyorsunuz değil mi? Valla şu ağacın ne işi var yani? Ağaç diye bir şey mi olur oyunda? Hani şu Edgar tarzı bir şey. Huggy Wuggy ne arıyor lan savaş oyununda? Hadi bu ne? Bu ne? Asıl bu ne? Ters havuç var burada. Kötü gözüküyor. Hadi bak şu iki insan olur. Bak şu gösterdiğim boyadığım iki insan olur da. Öbürleri çok saçma ya. <coughs> Bir de görevler de var. Çok saçma. İnşallah yendiğimiz maç olur. Bir de Brawl Stars gibi değil bu oyun. Öyle otomatik basamıyorsun hep. Bak canın da dolmuyor ki. Öne geçtik. <coughs> Vallahi ilk defa şu an öne geçtik. Lan yine mi var ya orada ağaç? Ağaç kardeş gider misin? Aa burada da var o şey. Set. <coughs> Sıkıntı şu. Bak. <coughs> Maçın yavaş bitmesi. Yani hemen bitmiyor. Öksürmemeye çalışacağım ya. Bak oto tıklıyorum ama olmuyor işte.
Aga ama oto tıklıyorum arkadaşlar şimdi ben. O da olmuyor yani. Bak mesela başka bir tarafa vurdum. Direkt şu cephane şeyini oraya vurman lazım direkt. Şu ateş etmeyi oynadığım şeyin şöyle gösteriyorum. İki dakika durduracağım. Bak şu görüyorsunuz değil mi şu ateş etme butonunu. Oraya tıklamadan vurmuyor abi. Bak hatta göstereyim. Başka yere basıyorum şu an hiç vurmuyor. İlla ki şu şeyi vurmanız lazım. Tıklamanız lazım. Ama yürümede öyle değil. <coughs> Adamlar beraber yaptı. O kadar güçlüler ya. Ben daha noob'uyum oyunun. Rap şarkısı çıksın bu oyuna da. Bu dinozor da Miko'ya benziyor, zıplıyor. Vallahi çok garip. Çok kötü bir oyun bence. Ben beğenmedim. Ama yeniyoruz bak. Kim yaptıysa helal olsun diyeceğim. Vallahi böyle oyun zor görünür ha. <laughs> Böyle normalde böyle olan oyunlar böyle kutu simülatörü falan oluyor. O kutu simülatöründe de direkt böyle bekletiyor. Savaşılıyor, savaşılıyor diye ekranda. Sonra yani botları kapıştırıyor direkt. Sonra kazandın diye açıklıyor. Kaybettin diye falan. Kim daha iyiyse onu şey yapıyor işte. Anladınız siz. Anlamadıysanız <coughs> çok, çok öksürüyorum ya. Yeter. He benim ultim mi var? Yok mu? Öl, öl ama ya. ya. Yeter oğlum, öl ya, öl. Bir ölmedi ya. Ya ben oynamayacağım ya, bu yavaş bitiyor oyun. Cidden çok sıkıcı bir oyun ha. Aha önde bitiriyoruz. dört, üç, iki, bir. Yendik. Yendik arkadaşlar. <laughs> Bu ne lan? Bunu oynayacağız. Bununla alakalı bir videom vardı hatta. Onu oynayacağım tekrardan. <coughs> Oh be. Oo bayağı bir geldi. Box açalım birazcık. Çok sıkıcı lan. Bir tane karakter be ya. Oğlum hiçbir şey vermedi ki. Kaç tane yer açtı lan bu?
He, bu kadarmış arkadaşlar ya. <laughs> Şimdi ben hiç beğenmedim bu oyunu. Yani diyeceksiniz ben pek beğenmedim. Çıkayım hatta şöyle. Neyse arkadaşlar. Ben oyuna tam tamına on üzerinden on üzerinden kaç verelim, kaç verelim, kaç verelim, kaç verelim. Şimdi iki, dört, beş, iki, dört, beş, tam on mu? Hayır. Hadi bir altısı olsun bak. O kadar yapmışlar. Hatta yedi bile verebilirim ben bunu. Güzel oyundu. Altı buçuk diyelim. Altı buçuk. Yani arkadaşlar çok iyi bir oyun değil. Çok da kötü de değil. Ama gerçekten bu kadar uğraşmışlar. Logoya falan bakarsak güzel bir logosu da var. Gerçekten giriş ana ekranı bile öyle. Vallahi güzel oyun. Tam Brawl Stars gibi. Bir dakika, ben kendi oyunlarımın arasına koyayım şu oyunu da. Okey arkadaşlar. Şimdi hemen bay bay diyorum. Görüşmek üzere.